Ya gidememenize üzüldüm.
Sen de çok uğraştın. Çok sağ ol.
Ya ne demek? Keşke şu otoparkta yakalanmanıza da bir çözüm bulsaydım ama.
Evet ya, otoparkta yakalandık. Sorma.
Üf, İstemiyorum ben, doydum ya.
İki kaşık daha kaldı ya.
Hmm, Nazlı yesin.
Yiyecek mi?
Yemeyeceğim ben.
Arza, sana ne oldu?
Yok bir şey. Eski arıza günlerimi özledim.
Hadi gel buraya. Canım çok sıkıldı. İki gıybet yapalım.
Savaş Melisa ile Amerika'ya gidiyor.
Ne? Ve sen burada böyle baykuş gibi oturuyor musun?
O ne demek be?
Şu demek. Savaş'la ikinize en çok ben karşı çıkıyordum. Yani seni üzüyordu. Ama sen böyle de mutlu değilsin ki.
Böyle olması gerekiyor.
Öyle olmaması gerekiyor. Bazen seçimi sen yaptırırsın Nazlı. Gidip istediğini al. Ya bak benim halime. Şu an Savaş'ın yerinde Ali olsa bu halimle bile koşturup dururdum biliyor musun? Hayat çok kısaymış. İnsan istediğinin, sevdiğinin peşinden gitmeli.
Ay ne romantik.
Ya Selin sen gerizekalı mısın? Durdun durdun bunu söylemek için bugün mü buldun? Yani Savaş giderken mi bu söylenir? Ya sen benim halimi görmüyor musun? Uzun zamandır ruh gibiyim, böyle aptal gibiyim, ne yaptığım belli değil. Ya gaz veren konuşma şimdi mi yapılır?
Yani böğrüme cam girince her şeyi daha net görmeye başladım galiba.
Hı hı. Bir şey diyeyim mi? Var ya şu an taksiye atlasam yolda açıksa yarım saate ben Atatürk'teyim.
Yarım saatte yetişemezsin. kırk beş dakika yazsan.
Gerine gerine bir çakacağım şimdi sana. Ya bir kere de bir şey pozitif yaklaş ya. Bir kere de orta yolcu olma kardeşim. Bir kere de evet ablacığım yapabilirsin de. Neyse gittim ben. Gidiyorum gittim.
Hadi hadi çık git hadi.
Hadi hadi.
Abi acil Atatürk Havalimanı'na gitmem lazım. Bas abi bas bas.
Hala inanamıyorum ya, sonunda gidiyoruz.
Baban nerede?
Havalimanında bekliyor. Ya bir de on saat sürmese yol.
Ne fark eder ki, isterse yirmi saat sürsün. Sonuçta Savaş yanımda.
Beni çok yalnız bırakıyorsun bak. Annem yok.
Yavaş yavaş.
Peri'nin canı sıkılıyor. İkide bir çıkıyor. Nazlı Yeşilköy'de. Burada tek başıma kaldım resmen.
Ben seni bir başına bırakır mıyım hiç? Ben seni az daha kaybediyordum kızım. İzin verir miyim buna?
Sahi mi? İnanayım mı?
Ben sana bir şey olursa yaşayamam Selin.
Bak hep söylüyorum. Erken evlenmiş olabilirim. Ama doğru kişiyle evlendim kesin.
E Nazlı niye Yeşilköy'de?
Sen olayları bilmiyorsun. Kızımız sonunda gaza geldi. Yani Savaş'ın uçağına yetişmek için gitti. Yetişebilirse geri getirecek.
Hı.
Ne oldu? Bir şey oldu. Neden öyle baktın?
Savaş Yeşilköy'de değil.
Nasıl yani?
Sabiha Gökçen'den biniyor.
Ne?
Yavaş yavaş yavaş.
Nasıl ya? E Nazlı yetişemeyecek.
Üzgün.
Uf, bahtsız ikizim benim.
Abicim birazcık daha hızlı gider misin lütfen ya? Sevdiğim adam başka bir kızla uçağa binip gidecek diyorum. Anlasana, hadi bas gaza abi, bas gaza.
E adam başka bir kızı seçmiş. Sen ne diye peşinden koşuyorsun ki hala?
Çünkü o seçimi bazen senin yaptırman gerekiyor. İstediğini gidip söküp alacaksın, anladın mı abicim?
Oo, güzel söz. Kim söylemiş?
<laughs> Ünlü Türk düşünürü Selin Yılmaz.
Selin Yılmaz. Hiç duymadım adını.
Aman abi duysan ne olacak, duymasan ne olacak? Söylemiş mi söylemiş derken Selin Yılmaz arıyor. Alo kardeşim, kardeşim yetişiyorum galiba.
Nazlı. Yetişemeyeceksin.
Ya yetişirim, yetişirim, yetişeceğim ben. Güzel abicim benim öyle bir basmaya başladı ki on dakikaya oradayım ben.
Nazlı. Uçak Sabiha'danmış.
Ne? Ne diyorsun Selin?
Çok üzgünüm.
Ama ben oraya yetişemem ki.
İnsanlara dokunsam ben görünmez miyim? Aynı dillerde konuşsam
Abicim geri dön.
Ama neredeyse yetiştik.
yetmez.
Az kaldı.
Uçak karşıdan kalkıyormuş ya.
Kendi hikayemi yazmaya çalışsam
Ben yanlış anlamışım da.
Hadi ya.
Sen beni aldığın yere bırak.
ben yenilmez miyim?
Peki tamam.
Hiç değilse korkmam yalnızlıktan. Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın. Kalmaz yalanlar kimseye, bozmaz hayaller o zaman. Ah, hala umudum yanımda.
Hoşça kal sevgilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.